Biz ekmek yapıyoruz.
Evet, biz bugün Derin'le zeytinli, domatesli bir ekmek yapacağız. Öncelikle üç su bardağı un koyacağız.
Hadi koyalım.
Hadi koyalım. Evet, üç bardak unu döktük. Şimdi ılık bir suyun içine mayamızı ekleyeceğiz. Derin, karıştırır mısın?
Hı hı.
Al bakalım. Bir tatlı kaşığı maya, kuru maya. Unun içine iki tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. O birazcık orada beklesin. Biz unun içine yağ ekleyelim.
Ben ben.
Evet, sen dök bakalım.
Şimdi yoğurduz.
Mayamızı da ekleyelim. Sen karıştırmaya devam et. Derin hamuru yoğururken ben de domatesleri dilimleyeyim. Zeytinleri de çekirdeklerinden ayıralım.
Ben çok güçlüyüm.
<laughs> Evet, çok güzel yapıyorsun.
Ben.
Oo. Şuradaki unları da al. Ben yoğurmaya devam edeyim. Sen de kabımızı yağla, olur mu? Evet, güzelce her yerine.
Hamuru içine koyalım. Hı hı.
Sen yaparken ben de onları alayım.
Neyi almak istiyorsun? Evet ama önce güzelce yayalım hamuru. Sonra süsleyeceğiz, tamam mı?
Ben de yapacağım bak. Küçüğü aldım. Bunu da aldım.
Üstüne sarımsaklı yağdan süreceğiz. Al bakalım. Ve biraz da kekik dökeceğiz.
Şimdi sıra bende.
Al bakalım. yüz seksen derecede üstü kızarana kadar pişiriyoruz.
Pişti, yaşasın.
<laughs> Hadi çıkartalım. Çok sıcak, dikkatli ol. Hmm. Hoşçakalın. Hadi biz de yiyelim.